Unity kursumuzun bu bölümünde objelerimizi nasıl sıralayacağımızı, level'da nasıl bir düzende tutacağımızı, proje kısmında dosyalarımızı nasıl yükleyeceğimizi ve inspector üzerinde komponentleri nasıl düzenleyeceğimizi göreceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak hiyerarşide gördüğünüz gibi bir önceki bölümlerden kalmış main menu, directional light bir de küp var. Bu küpü silelim. Biz oluşturalım şimdi. Hatta bir hiyerarşiye sıfırdan başlayalım. Hiyerarşi nedir? Hiyerarşi bizim level'ımızın içinde bulunan bütün objeleri kapsayan kısımdır. İşte sesinden karakteri de, karakterinden ağacına, ağacından evine, evinden yapay zekasına falan her şeyi tutan alandır. U I'ına, ana menüsüne, ara menüsüne, ekrandaki cam barına falan her şeyi burası tutar. O yüzden burayı düzenli tutmak çok kıymetlidir. Hiyerarşide şu sol üstte bastığımız zaman boş obje oluşturabiliyoruz. üç D obje oluşturabiliyoruz. Efekt oluşturabiliyoruz. Işık oluşturabiliyoruz. Ses oluşturabiliyoruz. Video, U I parçaları, U I Toolkit önemli değil. Kamera ve bir de Visual Scripting, bu da önemli değil. Şimdi bu sample scene demesinin sebebi biz projeyi açtığımızda kendi isim vermesi. Fark ettiyseniz aşağıda bir tane klasör var. Bunun ismini F iki deyip mesela level bir yaparsanız ve reload derseniz level bire dönüşür o da. O level'ın ismini temsil ediyor. Ve burada level'ı kaydedebiliyorsunuz. Ctrl S'ye de basabilirsiniz. Mesela siz oyununuzda bir sürü şey eklediniz. Arada Ctrl S'ye basmayı ihmal etmeyin. Kaydetsin çünkü. Bazen elektrik gider, bilgisayar kapanır. Yaptığınız değişiklikler silinebilir. Veya şuradan save scene de diyebilirsiniz. Buradan yeni şey de ekleyebiliyorsunuz. Fakat bunu değil de şuradan create deyip yeni scene demeniz daha güzel olur. Şimdi main kameramız var, ışığımız var, kübümüz var, değil mi? Kübü silmiştik. Sağ tıkladık. Biz şimdi kübü nereden oluşturacağız hocam? Cut kesmek, copy kopyalamak. Mesela bunu kopyalayıp yapıştırmaktan bahsediyor. Boş obje oluşturmak var. Birazdan buna değineceğim. Bir de dolu kendi birazcık ön plandan, yani biraz daha hızlandırmak için yapımı şeyler var. Küptür, kapsüldür. Mesela küp dedim. Gördüğünüz gibi küp oluşturdu ve isim girmemizi istiyor buna. Mesela benim kübüm. Çok kötü bir isimlendirme. Niye? Çünkü İngilizce yazdım. Küp yazacağım ben yine. F ikiye basarak isimlendirebilirsiniz her şeyi. Bu da çok önemli. Bunu dediğim gibi Ctrl D'ye burada da basarak kopyalayabilirsiniz. Mesela Ctrl D, Ctrl D kopyalayabilirsiniz. Buradan da Delete'ye basıp silebilirsiniz. Daha sonra burada üç D objeler üzerinde mesela plane var. Düz alan. Altı yok, üstü var. Düz zemin demek. Daha sonra ne opsiyonlarımız var? İşte kapsülümüz var. Karakter için kullanılır genelde. En başta prototip yaparken. Bunların hepsi hani siz level'larınızın inşasını yapmadan önce placeholder olarak, yani objelerin yerini tutması için koyacağınız şeyler. Text'ler var. Bu üç D olan, yani şöyle koyabildiğiniz text'ler.
Direkt üstüne falan koyabildiğiniz. Bu da şu anda çok önemli değil. Kafa karışıklığı yaratmasın. Onun dışında çok bir şey yok. Terrain zemin oluşturmaya yarıyor. Bunlar ekstra uzun konular olduğu için parça parça gireceğiz. Daha sonra efektler var. üç D objeleri geçtim. Diğerleri önemli değil o kadar. Efektlerde particle sistem var. Unity'nin particle sistemi çok güçlüdür arkadaşlar. Sağda gördüğünüz gibi bir sürü ayar çıktı. Burada ayar yaparak kar tanelerinden tutun ateş efektlerine, ateş efektlerinden tutun rüzgar efektlerine, her şeyi yapabilirsiniz. Sildim. Burada trail izlenen şeyler, line çizgi şeklinde efektler. Işıklarda directional light, etrafı ışıtan aslında bizim şuradaki ışığımız. Daha sonra point light var, belli bir zemini ışıtan. Mesela rengini değiştireyim. Bir de gücünü artırayım. Şunu mesela kapatsam çok geniş bir alanı kapsadığı için galiba şey yapmıyor. Aydınlatmıyor. Şöyle yapalım. Hı. Işık var da directional light çok fazla olduğu için yansıtmıyordu. Şimdi daha güzel oldu. Şu an mesela rengini değiştirsem. Aynen. O şeyden ötürü directional light, yani etrafı aydınlatan şey çok parlak olduğu için ışığımız belli olmuyordu. Burada yine spotlight var. Belli spesifik bir alanı aydınlatıyor. Bunlar yine birazcık özel konular olduğu için ekstra sizin kurcalayıp bulmanız daha güzel olur. Veya ekstra isterseniz video çekebilirim bu konulara dair. Area Light da belli bir alanın aydınlatmasını sağlıyor. Audio kısmında ses oluşturabiliyorsunuz belli bir alana direkt. Onun için var. Video video player yapmanızı sağlıyor. İşte bir klip falan oynatacaksanız, atıyorum bir televizyon var. Televizyon üstünde bir video oynatacaksanız bunu ekleyebilirsiniz. U I çok büyük bir alan arkadaşlar. Hemen küçük bir bahsedeyim. Mesela image koyduğunuz zaman canvas oluşuyor gördüğünüz gibi. Canvas bütün U I öğelerini tutan şey. Buna çift tıklarsanız böyle ilginç bir menü geldiğini görürsünüz. Biraz zorlaştırabilir algınızı. iki D'ye basın. Tavsiyem odur. Bu arkadaşlar sizin oyun menünüz. Mesela şurada cam barı gibi bir şey düşünebilirsiniz. Hani Rect Tool'dan bahsetmiştim ya, burada çok işe yarıyor işte. Mesela atıyorum bu kırmızı sizin cam barınız olsun. Zaten play'e basarsanız bunun sol altta olduğunu göreceksiniz game menüsünde. Gördünüz mü? U I'dır bu. Hani e, şeyle çakışmaz. Sadece ekranda bulunur. O yüzden Canvas'a bağlıdır zaten. Şimdi tekrar kübe gidelim. Çift tıklayıp. Şöyle bir alan açıyor. En başta anlaması güç olabilir. Sonradan anlarsınız. Canvas ya bir kere U I öğesi yaptıktan sonra hep U I öğesinde yapmaya devam edebilirsiniz. İşte yazı oluyor.
Text Mesh Pro'yu kurmamız gerekiyor. Çünkü normal text sistemi çok eski. Normalde bu bir şey olarak çıkmış bir şey Text Mesh Pro. Ekstra bir yazılım olarak sonra Unity satın alıp içine gömüyor. Mesela tıkladığım zaman yine iki D'ye basarsanız daha rahat edersiniz. Gördüğünüz gibi yazı çıkıyor. Burada mesela diyorum can yazdım. Bunu aldım, hareket ettirdim. Buraya koydum. Daha sonra ne koyabiliriz? Bakalım U I'da. Bu arada bu görsel, buna görsel atarsınız buraya. Bu şey olur. Bu içinden mesela bunlar var ama normal siz kendi görsellerinizi de yükleyebiliyorsunuz Canvas'a. Toggle var mesela basma, tikleme için. Daha da önemlisi mesela şey var. Butonlar var. Bunlar bas, basma şeyine sahip. Mouse'la üzerine geldiğinizde ana menü, ara menüyü bu şekilde yapıyorsunuz. Şey kısmı çok geniş bir alandır. Canvas kısmında hareket. Gördüğünüz gibi bir sürü buton, image, işte rect tool biraz daha farklı gördüğünüz gibi burada bir transform değil de daha farklı bir ayarlar falan var. Bunların detayına gir girmiyorum şu anda. İşte input field falan var. Ya bir sürü şey var. Ee, Canvas öğesinde ama en çok kullanacağınız image, text ve butondur açıkçası en başlangıçta. Sonra işinize yaradıkça keşfetmeniz gereken şeyler. Scroll bar mesela doluluğunu gösteriyor. Diyorum fill diyeyim buna. Mesela gördüğünüz gibi böyle vertikal mi diyelim? Yok. Horizontal diyelim mesela. Horizontal bir şekilde dolup boşalsın bu. Scroll bar gördüğünüz gibi şey yapıyor. Bu da mesela hareket edebiliyor burada. Yani çekebiliyorsunuz. Böyle müziğin sesini falan artırıp azaltmayı bunlar sayesinde oluşturuyorsunuz. Canvas öğelerinde. Canvas'ı sildim şimdilik. Event sistemde onunla birlikte geliyor basma şeyleri için. Tekrar iki D'den çıktım. Buraya geldim. Devam edecek olursak burada daha fazla şey yok. Fakat ilginizi çektiyse arkadaşlar, eğer benim o şeyde odaklandıysanız ki önceki videomdaki gameobject ve component mantığını, aslında bunların hepsinin özelleştirilmiş boş bir obje olduğunu görürsünüz inspector kısmında. Atıyorum biz az önce ışıkta mesela point light gördük değil mi? Ne var içinde aslında? Transform, light, başka da bir şey yok. Şimdi ben create empty diyeceğim. Atıyorum buna light ismini vereceğim. Sonra buradan light'ı bulacağım mesela. Light koydum. Gördüğünüz gibi ikisinin arasında hiçbir fark yok. Bu buradan seçmemizin tek sebebi arkadaşlar, sadece birazcık hızlandırmak için yapacağımız şeyleri. Mesela atıyorum buradan küp yapmıştık biz değil mi? Sildim mesela. Küp yaptık. Ne var? Mesh filter. Mesh filter neye benzeyeceğini karar veriyor. Mesh renderer görseline karar veriyor. Yani onu görsel olarak bize küp olduğunu belli ediyor. Ya bu olmazsa olmaz çünkü materyal olması gerekiyor üstünde. Box Collider da sınırlarını belli ediyor ki bir şeylerin çarpmasını, tetiklemesini falan kontrol etsin. Ben create empty deyip atıyorum my cube deyip buna mesh filter, mesh renderer ve box collider koyarsam Atıyorum küp materyali de şu olsun. Bundan ötürü olmadı bu arada. Şimdi mesela tekrar kaldırayım bunları. Birazdan daha güzel bir şekilde gireceğiz. Boş şimdi değil mi bu? MyCube boş. Transform'u var ama her objenin var olmak zorunda. İçi boş. Add component dedim. Box Collider gördüğünüz gibi şeklinde bir collider. Bunun büyüklüğü falan da ayarlanıyor. E, mesh filter dedim mesela. Küp yaptım. Ama mesela gözükmüyor. Niye? Çünkü mesh renderer'a ihtiyacımız var. Mesh renderer'da da materyalini seçmemiz lazım. Mor renk materyalsiz, materyalini render alamıyorum demek. Mesela gördüğünüz gibi hemen oluşturduk. Bu şekilde hiyerarşi kısmının bir kısmını halletmiş oluyoruz. Diğer önemli bir kısmı da e, child object. Child object dediğimiz şey game objelerin, oyun objelerinin çocukları haline getirebiliyoruz objeleri. Tam olarak bu ne demek hemen açıklayayım sizlere. Şimdi ben bu küpe sağ tıklayıp create empty deyip atıyorum kübümün üstünde bir tane daire olsun istiyorum. Buna mesela sphere dedim. Bunu ben mesela oluşturacağım. Mesela mesh renderer, sırası önemli değil çok. Mesh filter, bir de collider'a çok gerek yok ama mesela box değil sphere collider koydum. Ve üste çektim biraz. Sonra buradan materyalini default materyal yaptım. Mesh'ini de sphere çektim. Gördüğünüz gibi üstüne getirebilirim. Hatta R'ye bastım. Biraz küçülttüm. Objeyi küçülttüğüm için akıllı bir şekilde sphere'in collider'ını da kendi küçülttü gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi altında bir obje var bunun, değil mi? Şimdi ben bunu hareket ettirirsem üstündeki de hareket ettirecek. Ama bunu hareket ettirdiğimde ettirmeyecek. Çünkü bu sphere kübe bağlı değil ama şöyle küp sphere'e bağlı değil ama sphere kübe bağlı. Bu ikisini de kontrol ediyor ama sphere sadece kendini kontrol ediyor. Örneğin böyle child objeler oluşturup daha böyle düzenli şeyler yapabilirsiniz. Atıyorum burada mesela güzel bir yaklaşım da şu. Atıyorum siz bir zemin oluşturdunuz. Şöyle hemen büyüttünüz. Bunun üstünde ee, bu sizin bir oyun alanınız olduğunu düşünün. Böyle farklı renklerde falan şeyler var. Şöyle. Atıyorum bir tane silindiriniz falan var şurada. Şurada da var. Şurada da var. Atıyorum daha sonra kapsülünüz var falan bir tane küçük şöyle yan. Bir sürü burada bir level'ınız. Hani bunları ağaç falan gibi düşünün. Çevre gibi düşünün. Şimdi bir sürü şey de oldu gördüğünüz gibi. Hani siz bunları isimlendirdiniz işte ağaç bir, ağaç iki falan. Bunların böyle durması çok kötü değil mi? Mesela create empty dersiniz. Dersiniz ki mesela environment, environment öyle yazılmadığına eminim. Her neyse bunların hepsini mesela shift'e basıp birinciden en sonuncuya seçersiniz. İçine atarsınız arkadaşlar. Bunu kapatırsınız. Bu artık environment'tır. Ve bu sayede burada bir temizlik sağlamış olursunuz.
Yani objeleri boş bir şekilde şey içinde kullanabilirsiniz. Tutucu olarak. Hani illa bir şey olmak zorunda değil. Environment objesi, environment game objesi, environment içindeki bütün game objeleri tutan boş bir game obje olmuş oldu. Bu dediğimi anlarsanız çok ilerleme kat edersiniz şeyde, Unity üzerinde. Atıyorum mesela bir şeyler oluşturdunuz. Atıyorum düşmanlar diye klasöre koydunuz ki ileride level'larınız çok karışmasın. Burada beş yüz tane şey olmasın böyle. Mouse'u aşağı indirmeyin, scrollamayın. Burada hiyerarşi kısmında bu kadardı arkadaşlar. Sildim mesela. Silince otomatik olarak hepsi sildi aşağıdaki. Şimdi inspector'e gelelim. Inspector'e az önce bahsettim aslında çoğu şeyi. Burada en üstten başlayacak olursak ismini de burada ayarlayabiliyoruz. Küp dedim mesela. My küp dedim. Burada seçtiğiniz objenin tabi onun inspector'ünü ayarlıyorsunuz. Inspector içindeki bütün component'ları ve layer ve tag'leri ayarlayan şey. Bunlar ne demek diyecek olursak önce bir şunu görelim. Böyle ikon koyabiliyorsunuz. Bazen işinize yarıyor bunlar. Normalde olmaması iyi tabi bunun için ama mesela karakter için veya takip ettiğiniz bir nokta için falan güzel olabiliyor bunlar. İkon koyuyorsunuz. Böyle belli olsun diye. Güzel bir eklenti. Statik yaparsanız arkadaşlar oyun içinde hareket etmez. Bu şey için önemli. Yapay zekaya zemin falan anlatırken statik yapmanız önemli. Yoksa onun zemin olduğunu anlamıyor. Yani oyun içinde hareket edemez bir obje oluyor statik yaparsanız. Tag dediği şey aslında en büyük kısmı kodla alakalı. Biz kodda ilerleyen zamanlarda göreceğim. Mesela diyeceğim ki eğer tag'i yani isimlendirmesi düşmansa bunu yap. Player'sa bunu yap falan gibi. Burada belli tag'ler var. Add tag deyip mesela artıya basıp buraya atıyorum küp diyorum. Artık sonra geri dönüp kübe bastım, buraya geldiğimde küp tagini koyabiliyorum. Layer'da bulunduğu konum demek. Burada da mesela su U I falan demiş. Mesela zemin gibi layer yapıyoruz ve atıyorum karakter yaptık. Yer çekimi yaptık. Diyoruz ki eğer layer'ı yer çekimi, eğer layer'ı ground'sa atıyorum yerse yerde say ve ona işte atıyorum belli bir şey uygula. Kuvvet uygula yere doğru ki uçmasın mesela. Yer çekimini o şekilde yapabiliyorsun. Layer'da birebir aynı şekilde. Layer'ların sıralamaları da önemli. Tekrar kübe geldim. Transform zaten buradan hareket ettirebiliyorsunuz. Mesela X'ini buradan şuradan seçip hareket ettirebilirsiniz. Buraya yazabilirsiniz. Cool bir şey toplama işlemi yapabilirsiniz mesela. Atıyorum on iki bölü üç yazdınız. dört oldu falan. Bu da ekstra bir bilgi. Yakın zamanda keşfettiğim bir şey. sıfır sıfır yapabilirsiniz. Burada mesela bunun pozisyonunu kopyalayabilirsiniz. Sonra başka bir objeye yapıştırabilirsiniz. Veya oyna dediğinizde hani oynadan çıktıktan sonra geri gidiyor ya. Değiştirip pozisyonu kopyalayıp geri dönüp buraya yapıştırabilirsiniz. İşte yine rotasyon ve scale aynı. Şu işaret şey işine yarıyor. Üçünü aynı anda değiştir demek. Bu da güzel bir şey. Diyorum siz bu olmazsa sadece x'i büyütüyorsunuz ama siz oranlı büyütmek istiyorsunuz. Buna basarsanız oranlı bir şekilde büyütüyor. Buradaki her şey, kalan her şey ise tabii add component deyip bizim kendi keyfimize göre eklediğimiz şeyler. İsterseniz burada en temel on on beş component'ı halinde mesela bir video hazırlayabilirim. Bu da size kalmış.
Şimdi şunu silelim. Bunun oluşmasının sebebi bölüm başında bir terrain oluşturmamızdı. Text Mesh Pro'nun yüklenmesinin sebebi de proje kısmında Text Mesh Pro'yu import edip içine yüklememizdi projenin. Şimdi burada proje kısmı aslında nedir biliyor musunuz? Proje kısmı teknik olarak pardon şudur. Yani mesela atıyorum masa üstünde benim oyunlarım var ya. Burada mesela benim oyunlarım var ya arkadaşlar. Buradaki oyunlar klasörü ne demekse bu da budur. Yani içinde bulunduğumuz her objeyi koyacağımız ve level'lar arasında değişmeyen oyunun kendi klasörüdür. Buraya mesela ne ekleyeceksiniz? Mesela animasyonları, modelleri dışarıdan, sesleri, müzikleri, aklınıza gelebilecek her şeyi dışarıdan yüklenebilecek şeyler. Burada oluşturabileceğiniz şeyler de bir sürü tabii. Kod kısmını burada oluşturuyoruz. Mesela C Sharp kodu deyip kod kısmını oluşturabiliyoruz. Klasör oluşturabiliyoruz. Mesela atıyorum materyaller, materials diyelim. Girdiniz buraya. Şuradan hepsini göstermeyeyim. Burada hatta hiçbirini göstermeyeceğim. Şurada mesela bir materyal seçtim. Atıyorum küp mat dedim buna, küp materyal. Materyal oldu bu mesela. Bunun mesela rengini değiştirdim. Kırmızı bir materyal. Bunu buna sürükledim. Artık bu kırmızı bir küp oldu mesela. Ve ben burada bu silinmediği için atıyorum Kontrol D deyip bunu da Kontrol D ile çoğaltabilirsiniz bu arada. İşte küp mat bir olarak kalabilir ismi. Atıyorum bunu da siyah bir şey yaptınız. Bunu da buna sürükleyebilirsiniz. Veya işte şuradaki şeyi de sürükleyebilirsiniz. Mesh render'daki o sizin şeyinize kalmış bir durum. Böyle klasörleyebiliyorsunuz. Burada önemli olan şey all model, all materyal deyip bütün materyallere bakabiliyorsunuz. Bunlar şey yazı fontları. Asset kısmında bütün şeyler var. Peki ellemeyin, bu şey hem kendi kodları hem yüklediğiniz kodlar, buraya hiç girmeyin. Siz assetlere gireceksiniz. Burada kendiniz uğraşacaksınız. Burada önemli olan şey kontrole basıp klasörlerin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Tek sıra halinde böyle şey yapabilirsiniz. Tavsiyem başta böyle çalışmanız. Girdiğiniz zaman üstte gördüğünüz gibi asset, materyal gibi iç içe klasörler oluyor. Geriye basıp gelebilirsiniz. Buradan da ayarlayabilirsiniz. Bir de en önemli şey şuna bastığınız zaman proje kısmında tek sıra halinde yapabiliyorsunuz böyle. Bunu da en başta tavsiye etmem. Two column yapıp iki çift taraflı görmek çok daha iyi. Evet, proje kısmında bu şekilde arkadaşlar. Dışarıdan mesela ses falan veya package gibi şeyler yüklediğiniz zaman buradan yükleyebiliyorsunuz. Open derseniz de mesela bunu Show in Explorer derseniz daha doğrusu gördüğünüz gibi projenin yerinde Unity projesi, projenin ismi, projenin içinde assetler klasöründe gördüğünüz gibi şeyler var. Bizim oluşturduğumuz klasörler. Ben burada klasör oluştursam bile muhtemelen yeni klasör dedim. Gördüğünüz gibi buraya geldi hemen. Sildim buradan. Oradan gidecek birazdan. Gitmedi çünkü ne diyor? Artık yok diyor bu. Buradan silmek daha sağlıklıymış. Bunu öğrenmiş olduk. Hani oradan dosya falan da alıp atabiliyorsunuz. Burada önemli olan şeyler bunlar. Burada mesela özellikle atıyorum mesh için, model için falan aramalar yapabilirsiniz. Proje kısmında bu şekilde arkadaşlar. Bu bölümde hiyerarşi, projeyi ve inspector'ü güzel bir şekilde öğrendik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Beğenip abone olup algoritmaya birer tokat atmayı ihmal etmeyin. Bay bay.